Herkese selam Sofilerim. Bugün sizlerle birlikte yeni eve taşınacağız. Çünkü diğer evi arkadaşlar biz aldık ama söyleyeceğim size birazcık tuhaf gelebilir. Aslında bizden önce taşınacaklar varmış ve biz taşınmışız onlardan habersiz. Bize ev boş dediler. Onlar da unutmuş. Onlar taşınacak. Biz buraya geçeceğiz. Bu evi inceleyeceğiz bugün. Taşınacağız, imza atacağız falan. Eşyaları daha yerleştirmeyeceğiz. Yakında geleceğiz bu eve. Şu an bakacağız nasıl bir ev acaba diye. O zaman geçeceğiz. Şu an eşya sıfır. Sadece biz buraya yerleştirdik. Nasıl bir şeyler var böyle. O zaman geçelim. Abone olup like attıysanız videoya geçelim. Öf arkadaş. Öf Sofya ya. Ben gitmek istemiyorum eski evimizden. Ne güzel denizli bir evdi. Hem buranın denizi bile yok. Hadi geçelim içeriye o zaman. Merhaba. Merhaba. Biz ev için gelmiştik ama evet, ev için gelmiştiniz. Adınız neydi? Sophia Knight. Sizin? Benim Lincoln Knight. Tamam. Evi gezdireyim ben size. Buradan başlayalım isterseniz. Tuvalet bölümünden başlayalım mı? Olur. Şimdi burada bizim hediye ettiğimiz çamaşır odası var. Bayağı güzelmiş. Çamaşır odası yoktu eski evimizde, evet. Sonra burada banyomuz taraf var. Burada bir banyo, burada tuvalet ve el yıkama yeri. Tamam. Kızım sana olmaz anne. Ne için? Öyle, tamam. Böyle. Bayağı güzelmiş ama yani. Süper yani. Evet evet, süperdir buralar. Şimdi burası buraya kendiniz eşya koyuyorsunuz. Çiçek falan. Burada bir televizyon var. Çalışıyor bu arada. Burada karpuzlu bir yastık var. Böyle oturak var. Çok güzelmiş bence de. Burada böyle 4 kişilik bir ailesiniz. Taşınacaksınız değil mi? Evet evet. Değil mi? Evet evet. Kesin.
4 kişilik böyle şeyler var. Bebekler için, büyükler için falan. Bayağı iyi. Burada çok buzlu, yani çok soğuk tutabilecek bir buzdolabımız var. Böyle yer var. Bu ekstra güçlü çünkü bunun arıtmalı. Bayağı iyi. Burada iki raf var. Bir de fırın var. Bayağı iyi çalışıyor. Bayağı iyi ısıtıyor. Burada Home Sing yazıyor. Evet, çok güzel. Burada minik bir havuzumuz var. Burada yüzebilir çocuklar. Yani çocuklar da gelebilir, büyükler de ısıyabilirsiniz. Ama 4 kişi aynı anda girerse belki sıkışırsınız. Tamam. Burada bir trambolin var şöyle. Burada böyle koltuk var, yastıkları var falan. Burada güneşe bakan bir yer var. Ay, gözüm kamaştı. Bunu düşüreceğiz. Teşekkürler. Sonra burada ağaçlar var arkada. Ağaçlar falan var. Burada Blackpink yazıyor. Evet, biz getirmiştik bunu. Biz açtık. Ay. Biz buraya astırmak istemiştik. Evet. Burada böyle bir hayvan yeri var. Siz istemiştiniz hayvanınız için. Evet. Burada gel bakalım küçük prenses. Ne oldu abla? Abla. Burada da senin odan var. Senin pembeyi sevdiğini söyledi anne. Sana da özel yaptırdı. <gasps> Çok güzel. Bir şey değil. Çok güzelmiş. Teşekkürler. Hem de burası açıp kapanabiliyor. Burada da böyle güzel ışıklar var. Burada da kocaman bir tane var. Burada da sana böyle özel yaptırdık kitap falan okuman için. Teşekkürler. Anne ve baba odasına geçelim. Burada böyle bir boş dolap var. Bayağı iyi, bayağı. Burada böyle bir yer var. Ne koyacağımızı bilmiyorum. Böyle bir yer. Sonra burada bebek beşiği var. Ben yatabiliyor muyum? Evet, yatabiliyormuşum. Çocuğumuz nerede? Bir saniye, şeydedir o. Düşmüştür arkasına. Arkadaşlar bebek arkasına düşmüş. Aldık neyse. Sonra burada yatak var. Bu açıp kapanabiliyor. Böyle üçlü lamba var. Burada da güneşe bakan bir manzara var. Bayağı iyiymiş. Evet, bayağı iyi. Satın alıyoruz. Teşekkürler. İmza atabilir misiniz? Tabii. Şöyle kamera dursun.
Bugün taşıyabilir miyiz? Evet. Sen de imza at. Atayım. Evet. Teşekkürler. Parayı vermiştik zaten, evet. Teşekkürler. Güle güle oturun. Teşekkürler. Ve evet, burası yeni evimiz. Bence çok güzelmiş. İşi, içi, manzara falan hepsini çok bayıldım. O zaman taşınana dek görüşürüz. Sofla görüşürüz.